Minecraft videosu çekiyordum ben. Orada yarım kalmıştım ben. Onu da atmadım tabii ki de. Arkadaşlar bakın böyle bir yere geldim. Bombayı patlata patlata. TNT ile arkadaşlar. İşte öyle bekleyin be. He arkadaşlar. Bakın işte böyle kaza kaza arkadaşlar. Sonra bombayı patlata patlata. Ama şurada bir tane bomba koydum. Öyle işte geldik buralara arkadaşlar. Arkadaşlar bu doğru mudur? Böyle bulanlar var mıdır acaba? Ben şaşırdım mı? Dermişim. Dermişim. <laughs> Arkadaşlar şaka yapma videosunu gelsin mi? Dediğim yok hatta. Lan! İnek mi binmiş? <laughs> Ben inek bindirmemiştim. Şöyle açtım. Arkadaşlar birisi böyle açıyordu. Birisi böyle açıyordu. O da fırlıyordu. Bu diye gidiyordu. Neyse arkadaşlar. Ben sana bunu göstermek için yapmıştım. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.